Geldik, arabayı aldık. Bindik içine. Gidiyoruz. Etaba gideceğiz. Çünkü biraz geç kaldık. Yani start oldu galiba. Yani bizim hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Kayda. Çok iyi başladım. Aşırı Skoda. Yaban Fiesta. Aşağı. Geldik. Servis alanındayız. Bütün arabalar dizilmiş böyle. Arabayı da park ettik. Bebek kilidini açtık. Ve gidiyoruz. Şu anda etaba gideceğiz. Dünkü görüntüleri görmüşsünüzdür. Dün gittiğimizi çekemedim. Direkt arabaya aldık. Etaba gittik. Valizleri otele bırakacak zaman bile bulamamıştık. Şimdi burada çok güzel evler var. Böyle. Burada turuncu ev var. Arkada normal evler var. Böyle bir dükkan yapılmış şeyin içine. Şurada.
Burası müze.
Ha, burası müzeymiş. Böyle Güzel eski binaları var. Eskişehir'in adı üstünde. Böyle geliyor burası böyle. Çoğunun içine ya dükkan yapmışlar ya da müze yapmışlar böyle. Güzel. Güzel evler var. Stop recording kardeşim. Stop recording.
Dilara. Ben de memnun oldum.
Çetmen! Çetmen! Çetmen!
Çekme. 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 Şöyle olacak. Biz şimdi servis alanına gidiyoruz. Atatürk Stadyumu'nun oraya bir tane servis alanı kurmuşlar. Sonra da gideceğiz. Şimdi etaba gideceğiz. Power Stage. Orada da yine ilk günkü yerde, yani kent ormanından izleyeceğiz. Bir tane çok kalabalık yer vardı ama orası şeymiş, çok terste kalıyormuş, o yüzden gitmiyoruz. Ondan sonra da trene binip çuf çuf İstanbul'a. Çuf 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 çuf. Çuf çuf. Stop. Arkadaşlar şu an geldik, arabamızı park ettik de buraya. Biz çok güzel görüntüler yakaladık ama aşırı toz oldu kameralarımız falan. Aşırı değil de böyle toz oldular. Bizim suratımıza da toz geldi. Biz de maske taktık bayağı bir. Kerem Kazaz bile şeye çıktı yani. Kerem Kazaz böyle vitesi şey yapamadı böyle. İki çekerler yapar ya böyle hani dönüyor, dönüyor, duruyor, sonra dönüyor, duruyor. Ama Kerem Kazaz dört çekerle öyle yaptı. Anlamadım ben neden yaptı. Stadyumun içinde de bir şeyler dönüyor, anlamadım. Maç mı var, ne var anlamadık. Geldik ama daha biz hızlı geldiğimiz için pilotlar, arabalar gelmedi. Çünkü biz 18-19. izledik, sonra gittik. O yüzden. Yoksa bütün 4 2 çekerler aynısını yapıyor. Böyle geliyor, dönüyor. Hayır, 4 çeker diye dönüyor. Ama yani 2 çeker gelince 5 tane izliyoruz. Sonra gidiyoruz. Dün de öyle yaptık. Ama dün servis alanına geç kaldık. Onun için göremedik. Daha biz geldik.
Önce şeyine bakalım. Yönyesi bozulmuş mu? Düz mü yani? Lastikleri. Ona bakalım.
Şaftı kaymış mı?
Şeyini yapıyoruz. Eğitimini yapıyoruz. Şimdi hazır gelmişken yani bırakmak istemiyoruz tabii.
Hadi kayda gir.
Hadi hadi. Kayda gir.
Girdim girdim. Çok geç söyledin. Hadi başla.
Hakkı da gelmedi. Cem Yılmaz geldi.
Fiesta. Hadi çekme. Çekme, çekme. Hayır.
Vay be.
Hayır çekme. Hayır çekme. Hayır. Hayır, hayır çekme, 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 çekme.
Gelemiyor ki.
Bu Renault. <laughs> Arkadaşlar şu anda bütün şeyleri izlediniz. Chatman orada çok kötü duvara çarptı. Böyle bom.
Saat kaç? Saat bir tut bakayım. 49. Anca. Dur bakayım.
Başlayacak, biz geleceğiz.
Başladı zaten. Neyse, yapacak bir şey yok.
Gidemeyeceğiz mi?
Yok değil mi? 23'te kalkıyorum tren.
Yoksa Nevşehir miydi?